Biraz da dünya lezzetlerine açılalım. Fakir Uno Chefry'ımızda bu kez İtalyan köftesi pişireceğiz. Soğanlarımızı bir kaba rendeleyerek başlıyoruz. Onlara bıçak rendesi yaptığımız sarımsağı ve kuru domatesi ekleyip üzerine de parmesan peynirimizi koyuyoruz. Şimdi ana malzememiz olan kıymaya geçebiliriz. Kıymayı ekleyip üzerine bir yumurta kırdıktan sonra galeta unumuzu da ilave edip yoğuruyoruz. Harcımıza yine bıçak rendesi yaptığımız zeytinleri ilave edip yoğurmaya bir süre daha devam ediyoruz. Şimdi köfteleri şekillendirip pişirme kabına alabiliriz. Köfteleri domates sosuyla lezzetlendirdikten sonra pişme kabını Fakir Uno Chefry haznesine yerleştirebiliriz. 180 derecede 12 dakika boyunca pişirdikten sonra fesleğen yaprakları ve parmesan peyniriyle süsleyip servis yapabiliriz. Afiyet olsun.